Bir varmış, bir yokmuş. Şükretmeyen hep aç, şükreden her zaman tokmuş. Pireler berber iken kimse tıraş olmaz, taş ne kadar kaynasa yine de aş olmazmış. Biriktirilen altın dağ olsa kimseye faydası olmaz, yok diyenin malını Allah yok eder, var diye vereni darda koymazmış. Köylerden bir köyde Dursun adında cimri bir adam yaşarmış. Dursun'un Gülfidan adında saf mı saf bir karısı varmış. Kim ne derse ona inanırmış. Dursun ile karısı Gülfidan bulurlarsa ekmek soğan yerler, bulamadıkları gün aç yatarlarmış. Başkalarının eskilerini yıllarca giyerlermiş. Yokluk içinde kimsesiz büyüyen Gülfidan ömründe hiç yeni elbise giymemiş. Gülfidan'ın hayatındaki en büyük isteği üzeri kırmızı çiçek desenli bir elbise giymekmiş. Gülfidan'ın kocası sarı taşlar biriktiriyormuş. Küpün içinde biriktirdiği sarı taşları şehre götürüp satınca ona yeni elbise alacakmış. Gülfidan yıllarca sarı taşların satılıp yeni elbisenin geleceği günün hayaliyle yaşamış. Dursun her sabah şehre çalışmaya gider, akşama yorgun argın gelirmiş. Hiçbir şey kazanamadım der, saf karısı da buna inanırmış. Aydan aya eve un alır, karısının bahçede yetiştirdiği soğanla her gün ev ekmeği yerlermiş. Bazı günler elinde bir sarı taşla gelir, kocaman bir küpün içine koyar, saklarmış. Dursun'un karısına taş dediği çil çil altınlarmış. Dursun kazandığını harcamaya kıyamıyor, altın alıp biriktiriyormuş. Hayatında hiç altın görmeyen Gülfidan, kocasının sözlerine inanırmış. Dursun'un Gülfidan'a yeni elbise alacağı da yalanmış. Yalan, cimrinin malını korumada baş yardımcısıymış. Yıllarca Gülfidan'a yok yok diyerek yokluk içinde yaşamışlar. Günlerden bir gün Dursun yine çalışmaya gitmiş. Gülfidan evin önündeki bahçeyle uğraşırken ellerinde bohçalarla yabancı kadınlar yaklaşmış yanına. Kadının biri, "Bacım, elbise satıyorum, alır mısın?" derken bohçanın birini açmış. İçinden kırmızı çiçekli yepyeni bir elbise çıkmış.
Gülfidan gözlerine inanamamış. Kadının elindeki elbise Gülfidan'ın yıllarca hayalini süsleyen elbisenin aynıymış. Büyük bir üzüntüyle "Çok güzelmiş ama ben alamam, hiç param yok" demiş. Kadınlar elbiseyi tekrar bohçaya koyarken Gülfidan'ın aklına sarı taşlar gelmiş. Gülfidan, "Size sarı taşlar versem bana elbiseyi verir misiniz?" diye sormuş. "Ne sarı taşı, getir bakayım" deyince Gülfidan bir küp altını getirmiş, kadınların önüne döküvermiş. Bohçacıların gözleri fal taşı gibi açılmış. Alay mı ediyor diye Gülfidan'a bakmışlar. Gülfidan da acaba hepsi bir elbise eder mi diye saf saf onlara bakıyormuş. Gülfidan'ın altının ne olduğunu bilmediğini anlayan kadınlar aceleyle altınları küpe doldurup kaçmışlar. Ellerindeki 3 bohça elbiseyi de "Bunlar senin olsun" diye Gülfidan'a bırakıp gitmişler. Gülfidan'ın sevincine diyecek yokmuş. Hemen kırmızı çiçekli elbiseyi giymiş, köyü dolaşıp gelmiş. Dursun akşam eve gelip Gülfidan'ı yeni elbiseyle görünce yüreği cız etmiş. Kocası bir şey sormadan Gülfidan sevinçle olanı biteni anlatmış. Dursun duyduklarına inanamamış. Koşup küpü sakladığı yere gitmiş. Küp gerçekten yokmuş. Dursun Gülfidan'a ağzına geleni söylemiş. Sonra da hüngür hüngür ağlayarak ağıtlar yakmış. Yemedim biriktirdim, giymedim biriktirdim. Ah çil çil altınlarım. Sabahtan akşama çalışmaktan canım çıkardı. Sizi görünce yorgunluğum kalmazdı. Ömrümü size harcadım. Aç kaldım. Birinize kıyamadım. Beni bırakıp nerelere gittiniz? Gülfidansa kocasının sarı taşlara neden bu kadar üzüldüğünü anlayamamış. Gökten 3 elma düşmüş. Cimriler hepsini kapmaya çalışmışlar. Ama hiçbirini yakalayamamışlar. Elmanın birisi masalı okuyana, birisi dinleyene, birisi de bütün cömertlere yetmiş.